Bir anda tüm elektrikler kesilmiş, İspanya'nın neredeyse tamamı karanlığa ve iletişimsizliğe gömülmüştü. 28 Nisan'da yaşanan geniş çaplı elektrik kesintisiyle ilgili ilk incelemelerin raporları ortaya çıktı. Bir kamu şirketi olan şebeke operatörü Red Electrica, kesintiyi elektrik üretimindeki benzeri görülmemiş düşüşe bağladı. İspanya Elektrik Enerjisi Şirketleri Birliği ise sorunun üretimdeki düşüşten değil, Red Electrica'nın elektrik dağıtımında hata yapmasından kaynaklandığını savundu. İspanyol hükümetinin kesintiye ilişkin başlattığı resmi soruşturmada elektrik şirketlerinin hatalı olduğu belirtildi. İngiliz basınında çıkan habere göre İspanyol elektrik şirketleri hükümet yetkililerinin kesintiden önce yenilenebilir enerji sistemlerinin kapasitesini test etmek için deney yaptığını iddia etti. Bu deneyin 2027'de kapanması planlanan nükleer santrallere hazırlık amacı olduğu söylendi. Uzmanlar yenilenebilir enerjinin hızlı entegrasyonunun şebekeyi istikrarsızlaştırabileceğini belirtti ve deney iddiası doğruysa hükümetin sorumlu olabileceğini ifade etti. Başbakan Pedro Sanchez ise soruşturma tamamlanmadan yorum yapılmaması gerektiğini söyledi.